Excel eğitimlerimize hoş geldiniz. Microsoft Excel'de Excel'i kullanırken karşılaştığımız ilginç bir hata var. Çok sık da karşılaştığınız bir durum arkadaşlar. Bazen hücrelerin içinde diyez diyez ifadelerini görürsünüz. Örneğin elimizdeki bir satış listesinde bakın rakamları binlik basamaklarına ayıralım. Seçtikten sonra Kontrol Shift ünleme basarak binlik basamaklarına ayırın. Daha sonra buradan herhangi bir sütunu genişlettiğiniz zaman gördüğünüz gibi burada diyez ifadelerinin geldiğini görürsünüz. Diyezler arkadaşlar hücrenin içindeki ifade hücre genişliğine sığmadığı zaman karşımıza gelen bir özelliktir ve bunu genişletmek ve diyezleri kurtulmak gayet kolaydır. Bunun için yukarıdan gelip sütun genişliğini arttırdığınız zaman bakın bu diyezler otomatikman kalkar. Örneğin aşağıdaki tablomuzda bakın burayı seçelim. Kontrol Shift ünlem düğmesine tuşlarına basalım ve alt köşeden hızlı çözümlemeden toplamlardan buraya gelip yüzdelik toplamlarını bulduralım. Yüzdelik dağılımını buldum. Buraya da gelip bakın şimdi başlığını ayarlıyorum. Örneğin buraya dağılım dedim. Şimdi buradaki sütun genişliğini daralttığınız zaman yukarıdaki tabloda gördüğünüz gibi bakın hücre genişliğine sığmadığı için diyezler karşınıza gelir. Bu diyezleri açmak için tekrar yukarıdan bunu genişletmek gerekir. Tarih saatlerde de aynı şekilde bakın olur. Günün tarihini girelim. Kontrol Shift noktalı virgülle günün tarihini girin. Kontrole basın bırakmayın. Shift'e basın bırakmayın. Noktalı virgüle basın. Bunu sağa doğru çektiğiniz zaman bakın burada da bir yerden sonra tekrar karşınıza diyez ifadeleri gelecektir. Buradaki diyez ifadelerini genişletmenin bir yolu yukarıdan bu sütunları seçtikten sonra gelip şu aradaki değerlere çift tıklamaktır. Ama daha doğru ve daha basit yol aslında bunu yana doğru çektikten sonra şu şekilde diyezleri gördüm. Hemen yukarıdan biçim menüsüne gelip buradan sütun genişliğini otomatik ayarla dediğinizde bu diyezlerden kurtulursunuz. Hücrelerin içinde gördüğümüz diyezler hücrenin içindeki ifadenin hücre genişliğine sığmadığı anlamına gelir. Bunu yukarıdan genişlettiğiniz zaman rahatlıkla bu diyezler ortadan kalkacaktır. Bazen de tarih saat formüllerinde eksiye düştüklerinde, negatife düştüklerinde bu formüller tarih saat formüllerinde diyezlerin geldiğini görürsünüz. Onun için de onu düzeltmek gerekir. Diyezleri eğer tablolarınızda görürseniz bu şekilde sütunu genişlettiğiniz zaman bu diyez sorunu ortadan kalkacaktır.